Birinci ifade yanlıştır. Örnek olarak A'ya 6, B'ye de 7 diyelim. 5 böler 6 faktöriyel. 6 faktöriyelin içerisinde 5 çarpanı vardır. 5 böler 7 faktöriyel. Bunun da içerisinde yine 5 çarpan olarak vardır. Dolayısıyla bu ikisini çarparsak içinde 5 bulunduğundan dolayı tam bölünebilir. Ancak A'ya 6, B'ye 7 dersek 6 çarpı 7 eşittir 42 yapar. 5'in katı değildir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. A faktöriyel B faktöriyel sayısının 6 tane asal çarpanı varsa aynı asal sayılar burada tekrar düzenlenir çarptığımız zaman yeni bir asal sayı gelmeyeceği için 6 değeri değişmez. 12 tane asal çarpan olmaz. Çünkü tabanı aynı olan sayıların üstleri toplanır. Yine 6 tane asal çarpan olur. Bu ifade de yanlıştır. A faktöriyel B faktöriyel sayısının içinde 3 çarpanından 6 tane varsa, örneğin bunu 3 üssü 6 şeklinde gösterecek olursak, bunun karesini aldığımızda üssün üssünü aldığımızda üsler çarpılacağından dolayı 3 üssü 12 şeklinde yazılabilir. Yani 3 çarpanından 12 tane olur. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Buna göre doğru cevabımız A seçeneği olur.